ABD'nin New Jersey eyaletinde Müslüman öğrencisine "terörist" benzetmesi yapan matematik öğretmeninin açığa alındığı bildirildi. New Jersey'in Bergen ilçesindeki Ridgefield Memorial Lisesi yönetimi, Müslüman öğrencisine sınıf içinde "Teröristlerle pazarlık yapmayız." diyen öğretmen hakkında soruşturulma başlatıldığı ve süreç tamamlanıncaya kadar okuldaki görevinden el çektirildiğini açıkladı. Ridgefield Devlet Okulları Geçici Müfettişi Letizia Pantoliano, yaptığı açıklamada, "Ridgefield Okul Bölgesi, herhangi bir öğrenciye veya personele karşı bir ayrımcılığa kesinlikle tolerans göstermez, öğrencilerin ve personelin ırk, din, ulusal köken ve cinsel yönelimlerinin benimsendiği kapsayıcı bir ortam oluşturmaya çalışır" ifadesi yer aldı. Öğretmen hakkında soruşturma başlatıldığı ve derhal açığa alındığını belirten Pantoliano, okul yönetiminin söz konusu öğretmene karşı her türlü yasal yolları kullanacağını söyledi. Arap asıllı Müslüman lise öğrencisi Muhammed Zübi, 17, geçen hafta ders esnasında matematik öğretmenine "Ödevimin kalanını evde tamamlayabilir miyim?" diye sorunca, "Teröristlerle pazarlık yapmayız" cevabıyla karşılaşmıştı. Öğretmenin Müslüman olduğunu bildiği halde Zübi'ye verdiği İslamofobik cevap, sınıftaki birçok öğrenci tarafından duyulmuş, Buck Thomas S. isimli öğrenci de tanık olduğu olayı basına verdiği demeçte doğrulamıştı. Aynı zamanda Ridgefield Memorial Lisesi'nin futbol takımında kaptanlık yapan Zübi'nin, yaşadığı olaydan sonra okula dönmek istemediği belirtiliyor.